Malatya İl Jandarma Komutanlığı'nın kentte uyuşturucuyla mücadele kapsamında oluşturduğu ekipler tarafından yapılan çalışmalarda yasa dışı kenevir ekimi yapıldığı bilgisinin alınması üzerine operasyon için düğmeye basıldı. Adli makamlardan alınan arama kararı ile birlikte Battalgazi ilçesine bağlı Boran Mahallesi'nde bir evin bahçesinde yapılan aramalarda 290 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Yine Yeşilyurt ilçesine bağlı Suluköy mahallesinde de bir evin bahçesinde gerçekleştirilen aramalarda 1440 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Her iki olayda da gözaltına alınan iki şüpheli hakkında adli işlem yapılırken ele geçirilen kenevir bitkilerinin ise imha edildiği öğrenildi.